Öncelikle hepinize merhabalar. Biliyorum uzun zaman oldu ve birçoğunuz benim öldüğümü düşündünüz. Açıklıyorum, ölmedim. Gerçi pek yaşadığımda söylenemez ama kısa bir bilgilendirme videosu çekmenin zamanının çoktan gelip geçtiğini fark ettim. Hepinizden özür diliyorum öncelikle bu uzun süreçten sizi haberdar etmediğim için. Gerek psikolojik olarak bir arınma sürecinden, gerekse işleri yoluna koymak adına bir süre kendime vakit ayırma kararı almıştım. Ve işleri çok şükür artık yoluna koydum. Artık yepyeni, taptaze, çıtır mı çıtır bir Kamil Paşa karşınızda olacak inşallah. Yarından tezi yok. Videolara yeniden başlıyoruz. Ne istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güzel şeyler yazın yorumlara, bak yorumlara okuyacağım. Hadi bakayım. Hepinizi öptüm. Kocaman bir kalp. Bay bay.